Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersim YouTube kanalında yazılı senaryo çözümlerimize devam ediyoruz. on birinci sınıflarla ilgili yazılı senaryosu çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden yazılı kağıdımızı görelim ve birinci sorumuza bakalım. sıfır nokta dört molar iki yüz elli mililitre nitrik asit sulu çözeltisini hazırlamak için kaç gram nitrik asit saf suda çözülmelidir diye sorulmuş. Burada şuna dikkat edin, molarite ve hacmi biliyorsanız arkadaşlar o asidin e, molünü hesaplayabilirsiniz. Molünden de zaten gramına geçiş yapabilirsiniz. Bunu şuradan hatırlatmak istiyorum. Molarite dediğimiz e, derişim ifadesi mol sayısının hacme oranıydı. E burada ben molü bulmak istiyorsam, çünkü molü bulacağım ki oradan da kütleyi hesaplayayım. Molarite ile hacmi çarpabiliriz. E burada zaten molarite verilmiş, hacim verilmiş. Yalnız hacmi litreye çevirmeyi unutmuyoruz. O zaman mol sayımız eşittir sıfır nokta dört çarpı sıfır nokta yirmi beş diyorum, litreye çevirdim. Buradan sıfır nokta bir mol buluruz. Peki burada dikkat edin, mol kütlemiz kaç? altmış üç. O zaman şöyle diyoruz. bir eşittir diyorum. N eşittir M bölü M A'dan. Hatta şuraya yazalım. N eşittir kütle bölü mol kütlemiz. N değerimiz bir mol. E, kütlemizi istiyor bizden. O zaman mol kütlemiz de sorunun altında verildiği için altmış üç diye yazıyoruz. E, ben buraya yanlışlıkla bir yazdım. sıfır bir yazacağım arkadaşlar. sıfır bir çarpı altmış üçten M değerimiz eşittir altı virgül üç gram gelir. Çünkü mol sayısını sıfır nokta bir mol bulmuştuk. O yüzden buraya da sıfır bir mol yazacağız. Gelelim ikinci sorumuza. Bakalım neyle ilgili? bir A T M basınç altında dört yüz gram saf suda kırk nokta dört gram potasyum nitrat tuzu tamamen çözülmektedir. Buna göre elde edilen çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir diye bir kolligatif sorusu arkadaşlar. Kaynama noktası yükselmesini hatırlayın. Burada e, kaç santigrat derece yükseldiğini hesaplayacağız. O zaman şöyle düşünün. Delta T eşittir. Zaten bu formülü hatırlıyorsunuz. Kim diyorduk değil mi? Bakın, kaynama noktası yükselme sabiti çarpı tanecik sayısı çarpı molalite diyoruz burada. Zaten kaynama sabitimiz sıfır nokta elli iki, hemen yazalım. sıfır nokta elli iki çarpı I dediğimiz tanecik sayısı, suyun içerisinde oluşan tanecik sayısı. Burada iyonik bir bileşik olduğu için iyonlaşıp potasyum artı ve N O üç eksi şeklinde iki tanecik oluşacak. O yüzden I yerine iki yazıyoruz. Bir de molalite lazım. Peki molalite neydi? Şuraya yazalım. Molalite çözünen maddenin mol sayısının çözücünün kütlesine oranı, kilogram biriminde yazıyorduk. Bakın burası çözücü olacak. Yani suyun kütlesi.
Ee, o zaman bakalım. Öncelikle çözünen maddenin mol sayısını hesaplayalım. kırk nokta dört N eşittir diyorum. kırk nokta dört bölü mol kütlemiz kaç verilmiş? yüz bir. Hemen altına yazalım. sıfır nokta dört mol buluruz. Hemen onu şuraya alıyorum. Molalite eşittir sıfır nokta dört bölü dört yüz gram su demiş. Bunu kilograma çevirelim. sıfır nokta dört kilogram yapar. Bölü sıfır nokta dört dediğiniz zaman burayı bir bulursunuz. Çarpı bir diyelim. Buradan arkadaşlar delta T değerimiz, delta T değerimiz eşittir sıfır nokta elli iki çarpı ikiden bir nokta sıfır dört gelir. Bizden kaynama sıcaklığı, kaynamaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derece diye sormuş. E, su zaten yüz santigrat derecede kaynıyordu. Şu kadarlıkta bir artış olmuş. O zaman yüzde toplarsanız bunu, bakın yüzde toplayar, e, toplarsak yüz bir nokta sıfır dört santigrat derece bulmuş oluruz. Cevabımız yüz bir nokta sıfır dört. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. Üçüncü soruyla devam edeceğiz. Bakalım. Evet. Çözeltilerle ilgili sorulara devam ediyoruz. Diyor ki sodyum klorürün yirmi beş santigrat derece sıcaklıktaki çözünürlüğü yüz gram suda otuz altı gramdır. Yani siz yüz gram suyun içerisinde en fazla otuz altı gram e, sodyum klorür çözebilirsiniz yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta. İçerisinde saf su bulunan şekildeki sistemler üzerlerinde belirtilen miktarlarda sodyum klorür eklenerek yirmi beş santigrat derecede tamamen çözülmeleri sağlanıyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin, farklı e, kütlede sular verilmiş. Biz yüz gramı baz alarak orantılı bir şekilde gideceğiz. E, yani yüz grama otuz altı gram denk geliyorsa orada doymuş, işte doymamış gibi ifadeler. Onları soruyor bizden çünkü. Buna göre demiş bakın bir, iki, üç numaralı çözeltileri doymuş, doymamış ve aşırı doymuş olarak sınıflandırınız. Yani şu oranı bulursak doymuş diyeceğiz. Bu orana göre mesela otuz altı gram değil de yüz grama otuz dört gram, otuz beş gram bir değer bulursak doymamış. Eğer otuz altıdan daha büyük bir değer çıkıyorsa her yüz gram için bu da aşırı doymuş çözeltiye örnek olur. Şimdi birincisiyle başlayalım. Burada üç yüz gram su demiş. Biz şu üç yüz gram suyu yüz grama çevirirsek arkadaşlar üçe bölmüş oluruz değil mi? yüz gram olur. O zaman tuz miktarımızda üçte birini alacağız. yüzü üçe böldüğünüz zaman yaklaşık olarak otuz üç nokta üç bulacaksınız. Sonuçta otuz altıdan daha küçük bir değer bulduğumuz için birincisine doymamış diye yazalım. Evet, şurası doymamış olacak. Birinci çözeltimiz doymamış. Şuraya da yazabiliriz. Evet. İkincisine geldik. yüz elli gram saf su, elli beş gram sodyum klorür demiş. Orantı kurun arkadaşlar. Şöyle deyin. yüz ellide eğer elli beş çözünüyorsa yüz olsaydı ne kadar çözülmüş olurdu? Oranımız ne çıkacak bakalım. Şuraya x diyelim. E yüz çarpı, bakın yüz çarpı elli beş bölü yüz elli diyelim. E şurayı elliye bölerseniz iki, elliye bölün üç. yüz on bölü üç mü yapıyor? Evet, bu arada antivirüs programı hata verdi. Heh, düzeltelim. yüz on bölü üç yaklaşık olarak değer bulacağız yine. Ee, şuradan üç kere desek aynen dokuz gelsin. E buradan iki, yirmide üç, altı kere desek on sekiz, yirmi. E burada da arkadaşlar otuz altı küsür geliyor. otuz altıdan biraz daha büyük. Bu durumda demek ki bu aşırı doygun. Bakın otuz altıdan bir tık bile büyük olsa aşırı doygun diyeceksiniz. Aşırı doygun. Evet. Şimdi geldik e, üçüncüsüne, elli gram saf suda on sekiz. Burada hemen yüz gram kabul edelim burayı. E, burası yüz olursa bu da iki katına çıkar. Bu da otuz altı olur. Bakın tam denk geldi. yüze otuz altı ise buna da doygun diyeceksiniz. Doygun. Bunları alta da geçirelim. Şurası aşırı doygun. Burası ise doygun diyoruz. Evet, olması gerektiği kadarsa doygun, olması gerektiğinden biraz düşükse doymamış, olması gerekenden biraz yüksekse ona da aşırı doygun ifadesini kullanıyoruz çözünen madde için. Şimdi geldik dördüncü sorumuza, hemen bakalım. Çözünürlük grafiği verilmiş. X tuzunun saf suda çözünmesine ait çözünürlük sıcaklık değişimini gösteren grafik verilmiştir. elli santigrat derecede hazırlanan beş yüz gramlık doygun çözelti altmış santigrat dereceye ısıtıldığında çözeltinin tekrar doygun hale gel- gelebilmesi için ortama en az kaç gram X tuzu eklenmelidir? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda hep orantı kullanıyoruz. Şöyle, bizim çözeltimiz kaç gram? beş yüz gram. Peki grafik neye göre çizilmiş? yüz gram suya göre çizilmiş değil mi? Buradaki çözeltimiz elli santigrat derece için kaç gram olur? Çünkü bize elli santigrat derece dediği için ben de oraya odaklanıyorum. elli santigrat derecede yüz gram suyumuz, yirmi beş gram da çözünen maddemiz var. Yani kısacası yüz yirmi beş gram çözeltimiz var. Grafik bunu ifade ediyor. Ama benim elimdeki miktar beş yüz gram. Kaç katı? Tam dört katı değil mi? O zaman grafikte meydana gelen değişimlerin dört katını ben burada gerçekleştireceğim. O yüzden şöyle yapalım. elli dereceden altmış dereceye çıkalım. Bakın şuradan şuraya geldiğimiz zaman çözünen madde miktarı da şöyle artacak. yirmi beşten kırka ne kadar arttı? on beş gram. E benim elimdeki çözelti grafikteki değerin dört katı olduğuna göre o zaman ben burada on beş yerine dört çarpı on beşten dört çarpı on beşten kaç bulurum? altmış gram çözünen ilavesi gerekir demem gerekir. Çünkü normalde bakın şu kısımda şöyle söyleyeyim, benim çözeltim bunun dört katı olacağı için burası dört çarpı yirmi beş yüz gram çözünenim vardır. Sonrasında yine bunun dört katını almam gerekiyor. yüz altmış gram olması gerekiyor. yüz gram çözünenim varken artık yüz altmış olması gerekiyorsa altmış gram ilave etmem gerektiğini söyleyebilirim. Cevabımız altmış gram X diye yazılabilir. Evet. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. beşinci soruyla devam ediyoruz.
Evet, enerjiyle tepkimelerde enerji ünitesiyle ilgili sorular. Yukarıdaki tepkimelerden hangilerinde minimum enerjili olma eğilimi ürünler lehinedir? Şimdi bu tarz sorularda şu ifadeleri anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Minimum enerjili olma ne demek? En düşük enerji seviyesi değil mi? Peki nerede olacak bu? Ürünler yönünde. Ben size şunu hatırlatayım. Endotermik ve egzotermik olaylar vardı değil mi? Bakın endotermik tepkime grafiklerinde biz şöyle bir çizim yapıyorduk. Düşükten başlayıp yüksekte bitiriyorduk. Egzotermikte ise şöyle gösteriyorduk. Potansiyel enerji tepkime koordinatlarını. Potansiyel enerji tepkime koordinatı. Bu defa yüksek bir değerden başlayıp düşük bir seviyede bırakıyorduk. Peki ürünler minimum enerjili olacaksa bunu mu tercih ederiz, bunu mu? Şunu değil mi? Yani kısacası bize diyor ki egzotermik olan hangisidir? Bunların içerisinde egzotermik olanı e, almaya çalışacağız. Eğer minimum enerjili olma eğilimi girenler lehinedir deseydi o zaman endotermik olana bakacaktık. Şu birinci grafik yani. Biz egzo olanı arıyoruz. Peki birinci olayda ne var? Elektron kopmuş arkadaşlar. Bir atomdan elektron neden kopar? Onu e, ona enerji verirseniz. Bakın enerji verilir. E, enerji verildiği zaman elektron kopar. O zaman demek ki bu e, endotermik. Evet, şöyle yazabiliriz. Endotermik. Enerji aldığı için. Cevabımız da bu olmayacak. Biz egzotermik olanı arıyoruz. Metil alkol e, gazı sıvıya dönüşmüş. Bir gaz sıvıya dönüşürse enerji verir arkadaşlar. Yüksek enerjiden düşük enerjiye gidiyoruz. O zaman artı ısı diye yazalım. E, bu egzotermik oldu. Cevabımız da yer alacak. Evet, egzotermik işaretleyelim. Burada azot monoksit gazı e, analiz tepkimesi vermiş. Yani parçalanmış. E, peki bir bileşik neden parçalanır? Dışarıdan ısı aldığı için. O zaman endotermik olacak değil mi? Buna da endotermik diyelim. Cevabımız da yer almayacak. Bunu da eleyelim. Dördüncüsünde demir katısı oksijen gazıyla yanıyor. Yanma tepkimelerinin egzotermik olduğunu hatırlayın. Bir tanesi hariçte azot gazının yanması. E zaten burada demir yanıyor diyoruz. Yani paslanma olayı egzotermiktir. Isı açığa çıkarır. O zaman bunu da cevabımız olarak alabiliriz. Evet, egzotermik. Geçiyorum altıncı soruya. Bazı bileşiklerin standart şartlardaki oluşum ısısı değerleri tabloda verilmiştir. Buna göre standart şartlarda gerçekleşen tepkimeye göre amonyak gazının molar yanma ısısı kaç kilojüldür demiş. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Molar yanma ısısı dedi. Yani bir molünün yanması sonucu meydana gelen değişim. Ama tepkimede kaç mol yanıyor? dört mol yanıyor değil mi? Öncelikle şunun, şu tepkimenin biz delta H değerini, yani e, tepkime entalpisini bir hesaplayalım. Tek tek yazıyoruz. Bakın e, kimler var? Amonyak eksi elli demiş. O zaman ben dört ile çarpacağım. dört çarpı eksi elli diyelim. Kaç yapar? Eksi iki yüz yapar değil mi?
Devamında e, kim var? Oksijen. Oksijen zaten element olduğu için sıfır. Zaten tabloda verilmemiş. Azot monoksit doksan olarak verilmiş. dört ile doksanı çarpın üç yüz altmış. Burada da su var. iki yüz kırk diyor. Burada da arkadaşlar e, altı çarpı iki yüz kırk diyeceğiz. iki yüz kırkı altı ile çarpacağız. Tabi eksi iki yüz kırkı sıfır, yirmi dördün dördü elde var iki, altı kere yüz kırk dört. bin dört yüz kırk yapıyor. Eksi bin dört yüz kırk. İşaretlerine de dikkat edelim. Şimdi burada ne yapıyorduk? Delta H değerini hesaplarken, yani tepkime entalpisini hesaplarken oluşum entalpisi verildiği zaman ürünler eksi girenler diyorduk. Bir de bağ enerjilerini hesaplıyorduk. Orada girenler eksi ürünler değil mi? Yani tepkimeye giren maddelerin bağ enerjilerinden ürünlerin bağ enerjilerini çıkarıyorduk. Onunla karıştırmayalım. Burada ürünlerden girenleri çıkaracağız. Önce şurayı bir toplayalım arkadaşlar. Ürün kısmı burası çünkü. O zaman eksi bin dört yüz kırk, üç yüz altmış topladığınız zaman bunu fark olarak alalım. bin dört yüz kırktan üç yüz altmışı çıkaralım. Şuradan çıkarabiliriz. sıfır, on dörtten altı çıktı. sekiz. E, şurası on üç kalıyor değil mi? on üçten üç çıktı. bin seksen. Demek şurası bin seksen geliyor ama eksi. Ona dikkat edin. Eksi bin dört yüz kırk, üç yüz altmış. Eksi bin seksen geldi. Şimdi bu ürünümüzün toplamı üründen gireni çıkarırsak. Yani delta H eşittir. Eksi bin seksen eksi eksi iki yüz. İşaretlere dikkat ediyoruz. Bakın eksi eksi iki yüz. Bu formüldeki eksi. E burası artı iki yüz olur. Yani sonuçta fark almamız gerekiyor. sekiz yüz seksen çıkıyor değil mi? Delta H eşittir. Eksi sekiz yüz seksen. Yalnız cevabımız eksi sekiz yüz seksen olmayacak. Çünkü bu dört mol amonyak için geçerli bir ifade. E bizden molar yanma dediği için bir molünü düşünmemiz gerekiyor. Bunu da dörde bölelim arkadaşlar. dörde bölerseniz eksi iki yüz yirmi sonucuna ulaşmış olursunuz. Cevabımız eksi iki yüz yirmi kilojül olacak. Evet, geçelim hemen yedinci soruya. Sağ tarafa geçmem gerekiyor. Son iki sorumuz kaldı. Yedinci soru. Aşağıdaki tabloda bazı atomlar arasındaki ortalama bağ enerjileri değerleri verilmiştir. Bakın biraz önce dedim ya, bağ enerjisi de verildiği zaman girenler eksi ürünler diyeceğiz. Burada arkadaşlar dikkat edin. Karbon hidrojen bağı var değil mi? Kaç verilmiş? dört yüz. O zaman dört ile çarpmanız gerekiyor. dört çarpı dört yüz ne yapar? bin altı yüz mü yapar? Şurada iki tane oksijen çiftli bağı var. iki çarpı beş yüz diyeceğiz. Buradan bin gelir. Bakın bir daha söylüyorum. Şurada iki tane O iki diye yazılmış. Yani iki O iki dediğimiz zaman şu ikili bağdan iki tane olması gerekiyor. O yüzden beş yüzü iki ile çarptım, bin geldi. Karbon oksijenden çiftli bağları iki tane görüyoruz. Karbon oksijen çiftli bağ yedi yüz yirmi beş. E ben burada iki ile çarparsam yedi yüz yirmi beşi bin dört yüz elli yapar değil mi? bin dört yüz elli diye yazdık. Burada da oksijen hidrojenden bakın iki tane görüyoruz ama önde bir de iki var. iki ile ikiyi çarpmanız gerekiyor. dört diyeceğiz. O zaman oksijen hidrojen dört yüz altmış. Bunu dört ile çarpalım. E, bin altı yüz, bin sekiz yüz, kırk mı yapıyor? E, dört ile çarpalım. bin altı yüz, iki yüz kırk daha. Evet. E, bin sekiz yüz kırk. Şurası da bin sekiz yüz kırk gelsin. Yine işlem hatalarımız olursa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Hata olmasın. Herhalde doğru çarptık. Aynen. Şimdi şöyle düşünün. Şu ikisinin toplamı şu ikisinin toplamı. Burada yalnız bu ikisini toplayıp ürünleri çıkaracağız. Yani delta H eşittir kırılan bağ enerjileri toplamı eksi oluşan bağ enerjileri toplamı diyeceğiz. Buranın toplamı kaç yapıyor? iki bin altı yüz yapıyor değil mi? iki bin altı yüz eksi şuranın toplamı ne yapar? bin sekiz yüz, e, iki bin iki yüz, üç bin iki yüz, üç bin iki yüz doksan mı yapıyor? üç bin iki yüz doksan. üç bin iki yüz doksan diye yazalım. Ee, şimdi buradaki farkı alacağız. Sonuç negatif çıkacak zaten. Delta H eşittir diyeceğiz. Eksi kaç yapar? üç bin iki yüz doksandan çıkarırsak dört yüz, altı yüz doksan. Eksi altı yüz doksan sonucunu bulmuş oluruz. Dediğim gibi arkadaşlar yine ben belki işlem hatası da yapmış olabilirim. Eğer olursa yorumlarda belirtin. Oraya bir düzeltme yazısı yazalım. Demek ki eksi altı yüz doksan. Mantığımız şu. Girenlerin bağ enerjilerini topluyoruz. Bakın iki bin altı yüz dedik. Sonra ürünlerin bağ enerjileri toplamı. Buradan kaç dedik? üç bin iki yüz doksan dedik. Sonra girenlerden ürünleri çıkarmış olduk. Oradan da altı yüz doksan, eksi altı yüz doksan sonucunu bulmuş olduk. Geçelim sonuncu sorumuza. sekizinci soru. Diyor ki standart şartlarda gerçekleşen yukarıdaki tepkimelerden yararlanıldığında bu tepkimenin standart entalpi değişim değeri kaç kilojul olarak hesaplanır? Hess yasası değil mi? Birden fazla tepkime verildiği zaman eğer bize net bir tepkimenin delta H'ı soruluyorsa bu tepkimeler üzerinde değişiklikler yaparak hani ters çevirme, belli bir sayıyla çarpma vesaire buradaki tepkimenin delta H'ına ulaşabiliyorduk. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle karmaşık olduğu için buradan başlamayın arkadaşlar. Şuraya bir bakın. Burada C iki H dört bileşiği var değil mi? Hemen yukarıya bakın. Nerede geçiyor bu bileşiğimiz? Şurada. Peki girenlerde bir mol olması gerekiyor. Zaten girenlerde bir mol. O yüzden ben bu tepkimeye karışmıyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sonra su molekülünü gördük. Su molekülü yalnız bakın her üç tepkimede de var olduğu için buna karışmayalım başlangıçta. Yalnız burada dikkat edin, gaz olanlara bakmanız gerekiyor. Burada sıvı olanlar da var çünkü. Bizi gaz olanlar ilgilendirir. Şimdi bir de e, bunu geçtim. Şuna bakalım. Etil alkol var burada. Peki etil alkol nerede? Şurada, girenlerde. Ama benim net tepkimemde ürünlerde olması gerekiyor. O zaman bu tepkimeyi ters çevireceğiz. Şimdi aklınızda şu soru işareti olabilir. Hocam ters çevirdik de bu tepkimenin aynısı çıkar mı? Hemen sağlamasını yapalım arkadaşlar. Girenlerde bir mol suyumuz var ya. Bu değişikliği yaptıktan sonra bakalım girenlerde bir mol su oluşuyorsa o zaman tepkimemiz elde ediliyor demektir. Diğerlerinde bir değişiklik yapmaya gerek yok deriz. Ama elde edilemiyorsa demek ki diğer tepkimelerde de bir değişiklik yapmamız gerekebilir. Şöyle yapalım isterseniz. Şu maddeye yani H iki O gazına odaklanalım. Şimdi ben bu tepkimeyi ters çevirdiğim zaman H iki O gazı var mı burada? Yok değil mi?
Tamam. Yalnız bu üç H iki O sıvısı girenlere gelmiş oluyor. H iki O sıvısı burada bulunmadığı için bunların birbirini götürmesi lazım. Ee, bakalım şimdi bu girenlere geldi. üç mol tamam. Burada iki mol var. Ee, bunlar birbirini götürdü. Yalnız burada da iki mol var. O zaman sağlamadı değil mi? Nasıl yapalım? Sağlayabilmesi için H iki O gazı şurada var. Ürünlerde başka yerde var mı? Yok. O zaman biz bu tepkimeyi ters çevirip ikiye bölersek. Bunu da bakın ters çevirip ikiye böl diye not düşüyorum. Ters çevirin arkadaşlar. H iki O gazı girenler kısmına gelsin. Bir de ikiye bölünce de bakın bir mol H iki O gazı oldu değil mi? Sonra şu H iki O sıvısı ürünlere gitti. bir mol olarak gitti yalnız H iki O sıvısı. Bakın şurada iki mol, burada da bir mol, toplam üç mol yapıyor. Zaten biz bunu da ters çevirince bu öne kaymıştı. E, girenlerde de üç mol. O zaman bunlar birbirini götürmüş oldu ki net tepkimemizde zaten dikkat edin H iki O sıvısı bulunmuyor. Demek ki bu işlemi de yapmamız gerekiyormuş. E, üçüncü tepkime ters çevir ikiye böl ifadesini buna uygulayacağız. Önce şunu ters çevirdik. Kaç yaptı? Eksi bin üç yüz elli, bin üç yüz elli olur. Yani artı bin üç yüz elli olur. Şunu eliyorum. bin üç yüz elli yapıyorum. Buradaki değere karışmadık. O aynen dursun. Şuradakini de ters çevirip ikiye böldük arkadaşlar. Ters çevrilince ne oldu? Eksi seksen oldu. Sonra ikiye böldük. Bölü ikiden eksi kırkı elde etmiş olduk. Şimdi bakın şu değer, şu değer ve şu değer son olarak elde ettiğimiz değerler. Bu tepkimeleri toplayıp bunu elde ediyoruz. O zaman delta H'larda toplamanız gerekiyor. Şunları toplayalım. Eksi bin dört yüz on, bin üç yüz elli. Burada altmış fark var değil mi? Eksi altmış gelir burası. Bakın ikisini topladığım zaman eksi altmış. Buradan da eksi kırk gelir. E, eksi altmış artı eksi kırk kaç yapar? Eksi yüz yapar. Cevabımız delta H eşittir eksi yüz diyebiliriz. Kilo joule. Evet, bunu da böyle ifade etmiş olduk diyelim. Evet, bu e, yazılı senaryomuzda bu şekilde tamamlamış olduk. İnşallah bunlar da arkadaşlar on birinci sınıflarımız için fayda teşkil eder. Özellikle şuna dikkat edin. Mesela bu sorular birebir karşınıza çıkacak diye bir şey söyleyemeyiz ama en azından şunu söyleyebiliriz. Şu oluşum entalpisinden bir tane gelir arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Hess yasasından gelir. Yine bağ enerjisinden gelir. Yani bu üçünden ben banko soru geleceğini düşünüyorum. Hemen hemen dersinize giren her öğretmen bunlardan soracaktır. Ha, bunda ne yaptık? Oluşum entalpisinde ürünlerden girenleri çıkardık. Bağ enerjisinde ne yaptık? Bakın girenleri yazdık, ürünleri yazdık. Girenlerden ürünleri çıkardık değer olarak. Yalnız e, şuradaki sayılarla çarpmayı unutmayın. Yani sayılarıyla mesela kaç bağ var onunla çarpmayı unutmuyorsunuz. Mesela şuradaki iki ile çarpmazsanız yanlış sonucu bulursunuz. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Yine Hess yasası, tepkime üzerinde değişiklikler yapıyoruz. Tepkimeyi ters çeviriyoruz. İşte herhangi bir sayıyla çarpıyoruz ya da bölüyoruz. Delta H'a da bu işlemleri uygulayıp en son bunları birbiriyle topluyoruz.
Yani bunlardan bakın otuz puanlık, hatta otuz puan da demeyelim çünkü soru sayısı buradaki gibi sekiz soru olursa muhtemelen bunlardan en az bir tanesi yirmi puanlıktır. Yani bir kırk puanınızı buradan koparırsınız diyelim. E diğer kısımlardan da zaten çözeltilerden de kolligatif özellik muhtemelen çıkacaktır karşınıza. E bundan bir tane. E sonra derişim hesaplaması, yani altmış yetmiş puanınızı inşallah garanti almış oluruz. İnşallah yüz alırsınız diyelim. Tüm öğrencilerimizin başarılı olmasını en içten dileklerimle e, temenni ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hatırlatmamızı da yapmak istiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.